Sırvan sen ne yaparsın? Göçmeyecek miyiz? Poz katlarım. Katla mı? Dün vuruldu bugün iş yapar. Berinin lafını dinle. Uslu uslu otur şu köşede. Haydi. Dinlemezse ne olur? Eriymiş bak. Tekin'im sen de mi gidersin ya? Altı bekle ki ver. Çeçek salgını vardı. bence gelebildim. Saraya uğramadım. Tayzon almışsınız dağlı esirleri. Tutkun nerede? Batuga, tutkun nerede? Tutkun nerede dedim Matuka? Cevap verseniz de tutkun nerededir? Mejin'i verip tutkun almadınız mı? Senin bir şeyden haberi yok tabi. Temur, Tayzu tutkunu vermedi. Temuru elimizde tutmamız için tutkun bize lazım dedi. Salmadı. Siz de onu ardınızda bırakıp geldiniz. Öyle mi? Kardeşim Bırakmadık tabi. Alpaku ile pazarlık yaparken. Ne pazarlığından bahsedersin Batuga? Ben buraya Tutkun almak için geldim. Ama kardeşim isyan ordusu kurmakla meşgul. Tutkun umurunda bile değil. Hancılık oynayacak ya. Togan söz verdi. Verecek tutkunu. Bırak. Yeter! Yeser! Kayategini ayartmak için saraya giren bir dişi için mi? Kandaşını kırarsın. Aklını başına topla Temur Tegin. Batuga Tegin'e kandaşlık et. Başlayacağım sevdana da, tutkuna da. Saltuk ne dersin sen? Saltuk sus konuşmayayım da yine. Bizim gayri yeter. tutkunu gök tahtına ortak olabilmek için saraya soktu. Gayaya ayartacak, çocuğunu yapacak, sonra da kuma hatun olarak saraya gelecekti. Ama Çin onun kan olmasını istemeyince seninle birlikte kaçtı. Saltuk ne dersin sen? Çolpan da, tutkun masum değiller. Bunun öyle bilesin. Batuha. Doğru mudur? Doğru. <Gülüyor> <Gülüyor> 泳いでさして Şu ana, Kaya Yakkun'un atları zehirlettiğini, altınların da sahte olduğunu söyleyecek miyiz? Sakın. Pazarlıktan ayrılırken an sözü şeref sözüdür dedi Batu Kaya. Kaya canını okur. ararsınız burada? Kan seçmeyiz, yabgu atamayız. Toy yok, kurultay yok. Burada ne ararsınız? Rehin alınmasın diye duyduk sekin tarafından Öyle bir şey yok. Biz öyle duyduk. Kim söyledi? Kim söyledi? Belki sarayda sana sadık olmayan birileri vardır Alpakuhan. Sana sadık olmayan çok kişi var. 15 yıl karanlık geçitlerde yaşayınca saray hakkında çok şey öğreniyorsun. Siz burada ne ararsınız? Ejder yıl boyunca üst üste zayıflıklar yaşadın Alpaguhan. Pençe tarafından vuruldun, sahte pençeye astın. Hileyle de olsa kağanlıktan çekildin. Kurultay tarafından suçlu bulunmuş bir yavgu sarayından kaçtı. Bunlar bana kurulmuş tuzaklardı. Doğru. 15 yıldır eksik sandığın oğlun akıllı çıktı. Yani on yaşındaki bir çocuk da sana tuzak kurabildi Alpagoa. Sen ne cüretle benimle böyle konuşursun? Töreye göre olağanüstü durumlarda kurultayın bazı yetkileri vardır. Bu da olağanüstü bir durumdur. Sirnek isteriz. Bundan sonra devletle alakalı aldığınız her kararı bize danışacaksınız. Ben kendi kendime Gök Kağan olmadım. Gök Tengri bana verdiği kutla beni Kağan yaptı. Şimdi siz Göktengri'nin bana verdiği yetkiyi kısıtlamak mı istersiniz? Evet isteriz.